Fenerbahçe Televizyonu ekranlarından herkese merhabalar. Yaşayan Çınarlarımız programının bu bölümünde camiamızın değerli isimlerinden eski atletimiz, aynı zamanda Fenerbahçeli Sporcular Derneği Başkanı Sayın Turgut Gür konuğumuz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba Fenerbahçe Televizyonu.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum Pınar, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız, konuğumuz oldunuz. Ee, ilk olarak kendinizi tanıtabilir misiniz izleyicilerimiz için?
Pınar'cığım, şimdi seksen sekiz yıllık bir eski sporcudan bahsediyorsun. Dolayısıyla geri gittiğimiz zaman bin dokuz yüz elli dört yılına gideyim. Orada on yedi yaşında İstanbul'da oturuyorum, Fatih'te. Pertevniyal Lisesi'nin ortaokulunu bitirmiş. Lisenin birinci sınıfındayım. Ama sporla çok meşgulüm. Çünkü rahmetli abilerim de sporcuydular. Özellikle güreş, boks sporunda çok tanınmış sporculardı. Ben de onlar arasında büyüdüğüm için dolaylı olarak tabii spora ilgim vardı. Voleybol oynardım, basketbol oynardım, koşardım, güreş yapardım filan. Şimdi bu okulda herkesin dikkatini çekerdi sporculuğum. Bizim de o zaman bin dokuz yüz elli dört yıllarının e, ortalarıydı. E, liseler arası yarışlar yapılırdı. Edirne Kapı'yla Topkapı arasında, şimdiki o Vatan Caddesi'nin olmadığını düşünürsen, surlar tamamen devam ediyor. Oradan Edirne Kapı'dan başlardık koşmaya, Topkapı'ya giderdik. Topkapı'dan dönüp tekrar başladığımız starta geri dönerdik. Yaklaşık üç kilometre kadar bir mesafeydi. Buraya da işte çeşitli kulüplerden sporcular, liselerden sporcular katılırdı. Ben de Pertevniyal Lisesi'nin işte bir sporcusu olarak koşup oraya giderdim. Startta işte arkalarda önde büyük abiler var. Tabanca patlar, oradan başlarız koşmaya. Oradan e, yani o zamanki tabii gençliğin vermiş olduğu, jünyörlüğün vermiş olduğu antrenmanlı bir vücutla birlikte Topkapı'ya gidip geri döndüğümüzde ilk yarışta yedinci oldum. Ama abiler var. Kaç kişi koşuyor? kırk kişi koşuyor, elli kişi koşuyor. Öylesine bir grup koşusu. Sonra oradan ikinci bir defa olduğunda beşinci, üçüncü olduğunda üçüncü oldum. Herkesin dikkatini çekiyor. Allah Allah, bu çocuk nasıl oluyor da böyle geliyor, sen kimsin filan derken Bizim lisede son sınıfta olan bir abim vardı. Günay Tomakan. Günay Tomakan Fenerbahçe'nin dört yüz metrecisi. Bu benim koşularımı görünce bir gün bana dedi ki Turgut, spor çantanı al, seninle birlikte Fenerbahçe'ye gidiyoruz. Fenerbahçe maceram böyle başladı. Sonra e, onunla birlikte geldik Fatih'ten e, Eminönü'ne. Eminönü'nden geldik, vapura bindik. E, vapurla Kadıköy'e geçtik. Kadıköy'den de tramvaya binip Kızıltoprak, Kızıltoprak'tan Fenerbahçe stadının içine girdim. on yedi yaşındayım.
Fenerbahçe'yle ilk buluşmanız da bu şekilde gerçek.
Evet, Fenerbahçe ile ilk tanışmam. Tanışmam derken yani bu fiziken tanışmam, yoksa yoksa ben sekiz, dokuz, on yaşından beri Fenerbahçe diye bağıran çocuğum.
Yoksa hep Fenerbahçe'liydiniz.
Dolayısıyla böylece geldik. Şimdi bugünkü Fenerbahçe e, kulübünün bulunduğu yerde, yani bizim spor sahamızın bulunduğu yerde aynen yine eski spor sahası vardı. Ve o spor sahasının sadece e, kur, şey tarafı, Kurbağalı Dere tarafı veya deniz tarafı dediğimiz tarafta bir tahta türbün vardı. Tahta türbün dediğimiz türbün de üç dört bin kişilik bir türbün. Dolayısıyla oradan, kapıdan içeri girdik. Günay abi bildiği için beni yönlendiriyor. Ben de onu takip ederek çantamızla birlikte girdik. Bir kapıyı açtık. Bir salon gibi bir yere geldik. Orada soyunduk. Elbiselerini as dedi, astım. Eşortmanlarını giy gel dedi. Çıktık birlikte sahaya. Şöyle bir sağa, bir sola baktım, bir karşıya. Karşıda türbün yok. Ee, tepelerden şey gözüküyor. Çamlıca tepesi gözüküyor. Allah Allah. Böyle bir de türbünlere baktım. Fakat orada beş altı kişi koşuyor, gidiyor, geliyor. Sağda da bazı kişiler var. Onlar da bir top vuruyorlar, yuvarlıyorlar, ediyorlar. Böyle ilk defa dikkatle onlara baktım ve tanıştık. Böylece Fenerbahçe stadının içindeki ilk günüm. Hangi gün bu? Çarşamba günü. Çünkü çarşamba günleri öğleden sonra okul tatil, yarım gün. Onun için çarşamba günü başladık ve böylece Fenerbahçe Spor Kulübü'nün artık sahasındaydım. Sonra bu çarşamba günleri devam etti. Günay abiyle birlikte Günay abi gelip beni etrafındaki insanlara tanıştırıyor. Onları diyor ki bak Turgut da bizimle birlikte çalışacak. O da çok kabiliyetli, başarılı. Ben de bakıyorum. Ama onların hepsi benden büyük abilerim. Ee, bazılarını da sahadan tanıyorum.
Yani tanıdığım futbolcular var. Tabii efsane isimler var. Lefter gibi, Lefter, Basri, Naci, Şeref, Mehmet Ali, Ergun. Sonradan da Can Bartu. Daha sonraki günlerde onunla tanıştım. E, futbol kulübünün en genç sporcusu Can Bartu'ydu. Benden bir buçuk yaş büyüktü. Dolayısıyla Can Bartu'yla en iyi iletişim onunla kurdum. Çünkü birbirimize yakın. O on dokuz yaşında, ben on yedi yaşını bitiriyorum filan böyle. Sonra böyle sahada çalışıyoruz. O bizi de çalıştıran adam, e, eski atletlerden büyük abilerimiz var, onlar. Şimdi böyle çalışırken baktık ki biz bu yetmiyor. Güney abi aldı beni. O zaman İnönü Stadı, Mithat Paşa Stadı denilen Dolmabahçe Stadı'na gittik. Dolmabahçe Stadı'nda başladık çalışmaya. Orada iki tane e, çok tecrübeli antrenör, teknik direktör dediğimiz adamlar var. Bunlardan bir tanesi Rıza Maksut İşmen, diğeri de Şevki Koru. Bunlar da eski sporcular, efsane adamlar. Bize hocalık yapıyorlar. Sen kimsin? Boyun kaç, kilon kaç filan alıyor, yazıyor, kaydediyor. Ondan sonra biz koşuyoruz. Koştuktan sonra gel bakayım sen diyor. Elini öyle çekme, böyle çek. Ayağını öyle atmayacaksın, şöyle yapacaksın diye bizi fiziken yönlendiriyor. O bu şeylerimiz, çalışmalarımız daha sonra cumartesi, pazar günleri maçların olmadığı zamanlarda orada, çarşamba günleri burada derken sonra iş tersine döndü. Çarşamba günleri Mithat Paşa Stadı'nda, cumartesi pazarda Fenerbahçe Stadı'nda maçların olmadığı günler çalışmalarımıza başlıyoruz. Bir gün çalışırken böyle stat şeyde, sahada bizim takım maç yapıyor kendi arasında. İşte altı kişi burada, yedi kişi orada, ondan sonra değiştiriyor filan. Burada bir Macar hocamız var. O Macaristan'ın en ünlü eski sporcularından Zikeli diye adam. Bu bizim takımın antrenörü, o zaman biz antrenör derdik, sonradan teknik direktör oldu ismi. Adam çalıştırıyor. Çalıştırırken bir gün biz de pistte çalışıyoruz. Pistte de kimler var? Türkiye rekorları kıran adamlar. Ondan sonra Akdeniz Olimpiyatlarında şampiyon olmuş Ekrem Koçak.
Avrupa'da Avrupa yarışlarına, Balkan Şampiyonası'na katılmış sporcular. Ekrem Koçak, Osman Coşgül, Fahir Özgüden gibi. Bizim yüz iki yüz metrecilerimiz vardı. Muzaffer Selvi, Aydın Onur, Fahir Özgüden dört yüzde, Ekrem Koçak sekiz yüzde, beş bin metrede Osman Coşgül gibi efsane atletler. En genç ben olduğum için bana da koçluk yapıyorlar. Turgut gel evladım bak, biz önden koşuyoruz, sen bizi takip et arkadan, ben de onlarla koşuyorum filan, böyle devam ediyoruz. Bu arada da şey başlıyor, maçlar başlayacak fakat takım yoğun çalışıyor. Teknik direktör eliyle bağırıyor. Arkadaşlar bakın beni iyi dinleyin. Siz futbolcu olmadan önce atlet olmak zorundasınız. Atlet olacaksınız ki hızlı koşacaksınız, süratli olacaksınız. Karşınızdaki rakibinizi ekarte edeceksiniz. Onun için atletlerle birlikte çalışacaksınız diye futbolcuları yönlendirdi pistte. Pistte biz çalışırken bizim hocalar da işte sprint yapıyoruz. on metre, yirmi metre, otuz metre. Baktık ki üçer kişilik yardımcısı timler yapmış. O meşhur futbolcuları getiriyorlar. Bizimle birlikte yüz iki yüz metre Muzaffer Selvi, Aydın Onur, Turgut Gür, Cem Gökçen filan böyle bizim aramıza koyuyor, koşuyoruz. on metre. Sonra tekrar patlatıyor tabancayı veya düdüğü, geri geliyoruz yirmi metre, otuz metre, kırk metre, böyle böyle futbolcularla iç içe biz hızlı koşma e, çalışmaları içerisinde hem biz onları geçelim diye, onlar da ulan bu çocukları <laughs> geçelim diye böyle güzel bir abi kardeşlikle bu işler gelişti.
Anlatırken de yaşadınız aslında o anları.
Sonra yıl bitti. Tabii Ekim, Kasım, Aralık, kış geldi. Ama beni lisanslı sporcu olarak bir Ocak bin dokuz yüz elli beş yılında Fenerbahçe'nin yüz iki yüz metrecisi Turgut Gür olarak lisansımı aldım. Tabii çok mutlu oldum. Ondan sonra yarışlara katılmaya başladım Fenerbahçe formasıyla. İşte yüz iki yüz metre koşuyorum, bayrak koşuyorum vesaire. Bazen de dört yüz metrede puan alalım diye dört yüzde koşuyorum. Tabii yüz metreyi zaman içinde on bir nokta ikide koşmak o zaman e, çok iyi derecedeydi. Ben de on bir nokta ikide koşuyorum. Yani üçüncü oluyorum, ikinci oluyorum, birinci oluyorum, tekrar geliyorum ama Muzaffer abi, Aydın Onur daima önümdeler. Böylece o zaman e, çeşitli adda şeyler var, e, yarışlar var. Yani kupa yarışları var. Mesela Cezmi Or, Kupası var. Ondan sonra e, onun yanında Gül Kupası var. İstanbul Şampiyonası var. Türkiye Birinciliği var. Kulüpler arası yarışlar var. Ama biz Fenerbahçe atletizm takımı olarak hepsinde birinciyiz. Arkamızda Galatasaray, ondan sonra Beyoğlu Spor vesaire gibi takımlar geliyorlar. Böylece biz tabii tribünlerde biz e, maçlar arasında da koşuyorduk. Yani mesela Fenerbahçe'nin Galatasaray'la maçı var, Beşiktaş'la maçı var veya Beyoğlu Spor'la Vefa'yla maçı var. O devre arasındaki on beş dakikada üç dört tane yarış yapıyorduk. Böyle neden? Atletizm sporunu futbol seyreden seyircilere sevdirmek için yapılıyor. O zaman mesela işte bayrak yarışı yapıyoruz. E, dört kere yüz. Ben e, birinci koşuyorum. Hemen arkamdan Aydın Onur koşuyor. Ondan sonra son bir üçüncü kişi koşuyor. Dördüncü Muzaffer Servi, yine birinci oluyoruz. Böyle böyle Türkiye rekorları, birincilikler, madalyalar filan derken tribünlerde bizim ismimiz çıktı. Rüzgar'ın çocukları. O zaman bize tribünden bağırırlardı. Rüzgar'ın çocukları, Rüzgar'ın çocukları, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Rüzgar'ın çocukları, uçan takım, uçan takım, böyle, böyle slogan atarlardı.
Çok güzel.
Bizim de hoşumuza giderdi. Böylece devam ederdik. Ondan sonra tabii bu e, söylediğim bin dokuz yüz elli beş yılında Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanı, başkanı Osman Kavrakoğlu. Efsane bir adam. Ondan sonra ondan devralan da yirmi birinci Başkan Osman Kavrakoğlu, yirmi dördüncü Başkan da Zeki Rıza Sporel. bin dokuz yüz elli beş elli sekiz yılları arasında benim iki tane başkanım onlar. Bizzat aktif sporculuk döneminde. Ondan sonra devam ederek geldi. bin dokuz yüz elli sekiz yılında geçirdiğim bir kaza nedeniyle ayağımda, sağ ayağımda <clears throat> ayak parmaklarım kırıldı. Orada sporu bırakmak zorunda kaldım. Bir trafik kazası geçirdim.
Çok geçmiş olsun.
Bundan sonra Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bin dokuz yüz seksen yılında da yirmi beş yılını tamamladığım için bin dokuz yüz elli beşte tüzük gereği Fenerbahçe'nin Yüksek Divan üyesi oldum. Yüksek Divan üyeliğimi de işte iki bin yirmi beş yılının Ocak ayındaki Yüksek Divan'da bizim kırk e, Ali Koç başkanımız zamanında, yani bin dokuz yüz seksende kırk üçüncü başkanımız Ali Koç bana yetmişinci yıl plaketimi verdi. Ama bu dönem, bu süre arasında ne oldu? Bu süre arasında çok önemli şeyler yaptık. Mesela bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz elli yedi sporcuyum. Mithat Paşa Stadında o zamanki ismiyle ellinci yıl resmi geçidini yaptık. Yani Fenerbahçe Spor Kulübü futbol, basketbol, voleybol, atletizm, kürek, yüzme, yelken ve boks bütün branşlarda e, Mithat Paşa Stadında güzel, görkemli bir şov yaptık mesela. ellinci yılında orada yer alan bir sporcu olarak büyük gurur duydum.
Peki araya gireceğim. Ee, şunu çok sormak istiyorum aslında. O dönemin Fenerbahçe'sinde sporcu olmak ne demekti? Aynı zamanda Fenerbahçe'nin sporcusu olmak ne demekti sizce?
E tabii şimdi bu çok büyük bir onur aslında. Fenerbahçe diyoruz ama Fenerbahçe ne? Kim Fenerbahçe? bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz sekiz yıllarında Ziya Songülen tarafından baş, ilk başkanlığı yapan arkadaşlarıyla birlikte Fenerbahçe Spor Kulübü'nü kuran kişi, efsane. Ondan sonra ne oldu? Osmanlı döneminde iki tane şehzade Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanlığını yaptı. Düşün, birinci Ziya Songülen, Nurizade Ziya Songülen. yirmi birinci başkan, benim başkanlığımı, benim dönemimde aktif olduğum başkanlık yapan Osman Kavrakoğlu. Ondan sonra Zeki Rıza Sporel geldi. Ve ondan sonra da atletizmde lisanslı sporculuğundan sonra seksen yılında da kırk üçüncü başkan, yetmişinci yıl plaketini veren de Sayın Ali Yıldırım Koç. Dolayısıyla böylesine Fenerbahçe maceramda yetmiş yılı tamamlayan bir sporcu olarak çok önemli bir etkinlik yaptık. Ne zaman? Fenerbahçe'nin yüzüncü yılını kutluyoruz. İşte burada gördüğünüz şimdi e, madalyalar vesaireler, kupalar da var yüzüncü yılda. yüzüncü yılını evet kutlarken yüzüncü yılını ben de çok önemli bir etkinliğe imza attım.
İzleyicilerimize de hatırlatalım. Müzemizde çekimi gerçekleştiriyoruz stadımızdaki.
Sayın Başkan Aziz Yıldırım'a konuyu anlattım. Dedim ki bu yıl aynı zamanda Türkiye-Rusya dostluk yılı. Rus sporcularla birlikte bir yıl önce gerçekleştirdiğimiz Karadeniz'in etrafını koşan dünyada ilk defa iki takım, Türk takımı Fenerbahçe ve Rus takımıyla birlikte bir dostluk gösterisi yaptık. Karadeniz Süper Maraton'u gerçekleştirdik iki bin altıda. Ve dünyada ilk defa dört bin beş yüz kilometreyi Karadeniz'in etrafını koşan bir takımız. Dolayısıyla tecrübemiz de çok olduğu için aynı Rus takımıyla birlikte gel şimdi Moskova'da Kızıl Meydan'da Kızıl Meydan'daki e, şeyde, yani orada e, çok görkemli bir heykel de vardır. Tarihi anlamda Rusya için çok önemlidir. Kremlin'in tam önü. Kremlin Sarayı'nın önündeki meydanda bir start yapalım ve oradan Fenerbahçe'ye koşalım. Ne kadar? üç bin beş yüz kilometre. Peki bu üç bin beş yüz kilometreyi kim koşacak? İşte benim kuracağım Fenerbahçe takımıyla Rus arkadaşımın kuracağı Fener, Rus takımı Fenerbahçe ile birlikte bir ekip olarak koşacağız. Ve nitekim gerçekten orada iki Ekim, iki Ekim efendim bin dokuz yüz, iki bin yedi günü Kremlin'den start aldık. Oradan Karadeniz'in Karadeniz'e koştuk. Karadeniz'den de Karadeniz sahillerinden gelerek e, şeye geldik, Soçi'ye. Soçi'den e, oradan ge- geçemedik çünkü bir savaş vardı. E, Abaza ile Gürcistan arasında. Dolayısıyla onu geçemediğimiz için karadan, denizden Trabzon'a geçtik. Trabzon'dan tekrar geri gittik Gürcistan'a. Gürcistan içinde koşarak geldik e, şeye, e, Trabzon'a tekrar Sarp kapısından. Oradan Karadeniz sahillerinden koştuk ve e, İstanbul'a kadar geldik. Konya maçı vardı. Konya Fenerbahçe maçının devre arasında üç bin üç yüz elli kilometreyi tamamlayarak yirmi Ekim günü o maçta pazar günü ulaştık ve böylece de bir başka dünya rekoru kırdık.
Siz aktif sporculuk hayatınız bittikten sonra da Fenerbahçe'den hiçbir zaman kopmadınız tabii ki de.
Evet.
Biraz da derneğe değinmek istiyorum. Fenerbahçeli Sporcular Derneği'nin başkanlığını yapıyorsunuz.
Evet.
Bu süreci de, süreçten de bize bahsedebilir misiniz?
Evet. Şöyle, <clears throat> şimdi bu spor etkinlikleri tabii çok önemli olmakla birlikte biz aynı zamanda Fenerbahçe sporcuları olarak, yani Fenerbahçe Spor Kulübü'nde lisanslı sporcu olmuş ve sporu bırakmış. Tabii aktif olanlar da gelebilir de genelde sporu bırakmış sporcular, futbol başta olmak üzere amatör branşlardaki bütün sporcular gelip üye olabilir. Ama bunu bin dokuz yüz seksen dört yılında bizim efsane kaptanımız vardı. Sarı Kanarya dediğimiz Sarı Kanarya'yı ifade eden kalecimiz Cihat Arman'ın yanında Müjdat Yetkiner, Selahattin Torkal, Nuri Pekesen Halit Deringör ve arkadaşları on dört arkadaşı geldi, kurdu. Biz de varız ama onlar kurucular, tüzük hazırladılar. Biz de geldik, el kaldırdık, onayladık. Derneği kurduk dernekler kanununa göre. Sonradan derneğe dernek başkanlığı yaptı ee, Cihat abi. Ondan sonra da devam ederek bugüne kadar geldik. Bugüne kadar geldik. Ben de iki bin on sekiz yılından bu yana Sporcular Derneğimizin başkanlığını yapıyorum. Çok değerli arkadaşlarım var. Bu arkadaşlarım aynı zamanda futbol takımımızın mesela kaptanlığını yapmış Cem Pamiroğlu var, Şenal Çorlu var, kaleci Bülent Aslan var, atletlerimiz var, kürekçilerimiz var, e, boksörlerimiz var, yüzücülerimiz var, e, voleybolcularımız var, basketbolcularımız var. E, yani bu çok değerli kaptanlar var. Bu arkadaşlarımızla birlikte Fenerbahçe sporcuları olarak genç kuşaklara Fenerbahçeliliği anlatmaya çalışıyoruz. Onları motive etmeye çalışıyoruz. Bir araya geliyoruz. Fenerbahçelik ruhunu genç kuşaklara taşımaya gayret ediyoruz.
Turgut Bey, milli mücadelenin yüzüncü yılında ve Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında da çeşitli organizasyonlarda bulundunuz. Anlatmak ister misiniz onları da?
Aa, evet. Şöyle, biliyorsun milli mücadele e, kelimesi son derece önemli tarihimiz açısından. Türk, çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yılları, kurtuluş ve kuruluş yılları. O nedenle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelenin o gününün yüzüncü yılı on dokuz Mayıs iki bin on dokuzda yüzüncü yılı anarken bir etkinlik yapmak gerekir. Ona şükran borcumuz olan Mustafa Kemal Atatürk'e koşup bizzat teşekkür etmek istedik. O nedenle Fenerbahçe'nin eski master atletlerini bir araya getirerek on iki kişilik bir takımla birlikte bendeniz onlara kaptanlık yaparak, yol göstererek İstanbul'dan başladık koşmaya ve Taksim Meydanı'ndan çıktık. Koşarak E beş karayolunu takip ettik. dört yüz yetmiş kilometrelik parkuru yani iki günde koşmak suretiyle gece gündüz doğru Anıtkabir'e gittik. Anıtkabir'de Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurunda Mozole'de saygı durduk. Ondan sonra e, ona çelenk bırakarak, ey büyük Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni işte Sen o gün o verdiğin kararla kurmaya başladın ve bunda başarılı oldun. Sana şükran borçluyuz diye o anıya orada noktaladık. Bu çok önemli bir e, konuydu. İyi ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılına doğru önemli bir etkinlik gerçekleştirmiş olduk.
Fenerbahçe'nin değerlerini de gösteren bir etkinlik olmuş yine aynı zamanda.
Evet, ama bunu devam ettirmek istedik. Bu sefer de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında aynı etkinliği tekrarlamak istedik. Bu sefer de yine yani yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçün yüzüncü yılı olan yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde aynı şekilde yine koşuyu tekrarlamak isteyince bu sefer dere ağzındaki Fenerbahçe Sporcuları Derneğimizin anıtı önünde Yüksek Divan Başkanımız ve onun yardımcılarıyla birlikte e, orada yaptığımız bir törenle Amatör Sporlar Başkanımız da geldi ve orada tekrar bir e, çıkış yapmak suretiyle startta oradan koşarak yine geldik Atatürk e, Mozolesi'ne, yine çelengi bırakmak suretiyle yüzüncü yılımızı gerçekleştirmiş olduk. Tekrar şükranlarımızı sunduk, müzeyi gezdik, müzede gözlerimiz yaşardı. O günleri bir kez daha e, yaşamış olduk. Tabii ki bu bizim için son derece önemli, büyük bir etkinlikti. İyi ki de bu etkinliği gerçekleştirmiş olduk. Yıllar geçse de e, şükran borçlarımızı ödemeye devam edeceğiz. Hatta bundan sonraki yüzyıllarda da bizden sonraki gençler aynı şekilde bunu gerçekleştirecekler diye düşünüyorum.
Turgut Bey, siz sporculuğunu, sporculuğunu da hayatını da dolu dolu Fenerbahçe ile geçirmiş birisiniz.
Evet.
Çok önemli bir değerimizsiniz gerçekten. Buradan izleyicilerimize, özellikle genç sporculara ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Şimdi bak e, sevgili Pınar kızım, çok önemli bir şey var, bir cümle var. Atatürk bunu söyledi. Mustafa Kemal dedi ki, ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim. Bu üç tane kelimeden bir cümle. Ama bunun üzerine ansiklopedi yazılır. Zeki, sporcu zeki olmak zorunda. Zeki olmayan insan sporda başarılı olamaz. Neden? Çünkü hareketini ölçmek, biçmek, zamanlamayı yapabilmek, başarıya giden Konuda ani karar verebilmek zeka işi. İki, çevik. Siz çevik olmazsanız, antrenmanlı olmazsanız hiç sporda başarılı olabilir misiniz? Şampiyon olabilir misiniz? Rekor kırabilir misiniz? Birinci gelebilir misiniz? Mümkün mü? Değil. Zeki, çevik, ahlaklı cümlesini biz gele, gelecek kuşaklara aktarmak için varız. Biz bunu böyle başardık.
Çok teşekkür ediyorum anlattıklarınız için. Benim için de size tanışmak gerçekten büyük bir gururdu. Yavaş yavaş programımızı noktalıyoruz. Son olarak e, eklemek istediğiniz cümleler var mı?
Pek tabii, pek tabii. Yani şöyle söyleyeyim sana, e inşallah şimdi yeni başkanımız da motive oluyor bu şampiyonluklarla. İnşallah sezon sonuna baktığınızda Fenerbahçe şampiyon dersem hiç kimse şaşırmasın. Çünkü azimle, kararlılıkla, oyunumuzla, oyunum, oyunumuzla, oylarımızla şampiyon olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Yaşayan Çınarlarımız programını burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.